Kuantum fiziği yalan yanlış videolar çekerek izlenme sayıları üstünden para kazanan kişilerin her zaman en önemli duraklarından birisi olmuştur. Kuantum mucizesi, kuantum ışınlanma, yeni dünyalar, sınırsız güçler, kedi medi derken iş, abi ben şimdi buradan bir çakıyorum sen Andromeda'dan anında hissediyorsun noktasına kadar geldi.
Nasıl tak diye buradayım? Sahnede.
Diğer tüm sahte bilim videolarında da olduğu gibi işin özü tabii ki de öyle değil. Kuantum dolanıklığın ne olduğunu tam olarak anlamak istiyorsanız bu videomuzu sonuna kadar izleyin. Çünkü bu videoda sizlere fantastik hikayeler yerine işin doğrusunu anlatacağız. İşin doğrusunu basitçe anlatmak ve anlamak kolay olmayacak. Bu nedenle iki bölümden oluşacak bir video serisi hazırladık. İlk bölüm Stern-Gerlach deneyi, süperpozisyon ve ölçüm üzerine. İkinci bölüm ise EPR paradoksu ve kuantum dolanıklık üzerine olacak. Hazırsanız ilk bölümle başlayalım. Kuantum dolanıklık adeta bir mucize, doğaüstü bir deneyim olmanın aksine fizikçiler tarafından oldukça anlaşılmış, defalarca deneyleri yapılmış, kuantum teknolojileri alanında sıklıkla kullanılan bir hale gelmiş kuantum mekaniksel bir olgudur. Kuantum dolanıklığı anlamak için öncelikle kuantum mekaniğinin kuruluş aşamasına ve süperpozisyon ilkesine bakmamız gerekli. Önceki videomuzda şurada sağdan soldan bir yerden tıklayıp izleyebilirsiniz. Stern-Gerlach deneyinden bahsetmiştik. Stern-Gerlach deneyi kuantum fiziğinin anlaşılmasında çok önemli bir rol oynamaktadır. Bu nedenle sık sık bu deneyden bahsedeceğiz. 1920'li yılların başında Otto Stern ve Walter Gerlach tarafından iki mıknatıs arasına gönderilen elektronun spin açısal momentumunu ölçmek amacıyla tasarlanmış bu deney şaşırtıcı sonuçlar ortaya çıkardı. Klasik olarak beklenenin aksine elektron yukarı ve aşağı olacak şekilde sadece iki farklı yöne sapmaktaydı. Biz fizikçiler bir deney düzeneği hazırladığımız zaman aslında soru sorarız. Yapılan ölçümlerden alınan sonuçlar ise birer cevaptır. Ve Stern-Gerlach deney düzeneğine yakından bakarsak açısal momentumla ilgili sorular dışında başka sorular da sorabiliriz. Mesela şu enteresan soru gibi. Elektronun yukarı mı yoksa aşağı mı sapacağı bilgisi mıknatısların arasından geçmeden önce belli miydi? Bu nasıl soru diyebilirsiniz. Merak etmeyin, zamanının en büyük fizikçileri de sizinle aynı tepkiyi verdiler. Lakin kuantum mekaniğinin başka bir iddiası vardı. Süperpozisyon ilkesi. Elektronun yukarı sapma durumunu yukarı yönde bir ok ile, aşağı sapma durumunu ise aşağı yönde bir ok ile gösterelim. Kuantum mekaniğine göre mıknatısların arasından geçmeden önce elektron bu iki duruma birden aynı anda sahiptir. Bakın burada anlaşılması gereken çok önemli bir nokta var. İki ihtimale birden sahiptir demiyorum. İki duruma birden aynı anda sahiptir diyorum. Bilim insanları bunu süperpozisyon olarak tanımlamıştır. Süperpozisyon durumundaki elektron mıknatısların arasına girdiği anda üzerinde manyetik alanın yönü boyunca bir ölçüm yapılır ve süperpozisyon durumu bozulur.
Referans koordinat sistemini X, Y, Z olarak düşünürsek, Z ekseni üzerinde bulunan bir Stern-Gerlach düzeneğinden geçen elektronun süperpozisyon durumu artı Z veya eksi Z yönünde, yani yukarı veya aşağı yönlerden birisine çöker. Kısaca kuantum mekaniğinin iddiası elektronların hangi yönde sapacağı ölçüm yapmadan bilinemez. Elektronun yukarı mı yoksa aşağı mı sapacağına ölçüm anında rastgele bir şekilde karar verilir. Bu rastgelelik tam olarak %50 ihtimalle yukarı, %50 ihtimalle aşağı olacak şekildedir. Başka bir deyişle kuantum mekaniği klasik mekaniğin aksine indeterministik bir mekaniktir. Klasik mekanik mi? O da nereden çıktı dediğinizi duyar gibiyim. Klasik mekanikle ilgili ileride videolar çekeceğiz. Ama şimdilik şunu bilmeniz yeterli. Klasik mekanik deterministik bir mekaniktir. Klasik mekanikte her şeyin sonucu önceden bellidir. Bir elektron yukarı saptıysa onun yukarı sapacağı önceden bellidir. Ölçüm yapılmış, yapılmamış, mıknatıs varmış, yokmuş, bunların hiçbirisi önemli değil. Tabii ki o dönemin en büyük fizikçileri bu sıra dışı hipoteze sert bir şekilde karşı çıktılar. Bilimin bir metodu vardır ve bir bilim insanı bilimsel metotları takip ettiği sürece bir bilim insanıdır. Kuantum fizikçilerinin hipotezlerini deneysel olarak kanıtlamaları gerekmekteydi. Tek başına Stern-Gerlach deneyi süperpozisyonu kanıtlamak için yeterli değildi. Aksine hipotezi zayıflatmaktaydı. Mıknatısların arasından geçen ve yukarı sapan bir elektron tekrar iki mıknatıs arasından geçirildiğinde her zaman yukarı sapmaktaydı. Eğer elektron süperpozisyon durumunda olsaydı bazı seferlerde yukarı, bazı seferlerde aşağı sapması gerekmez miydi? Hayır, kuantum mekaniğinin buna verdiği cevap çok basit. Bir kere mıknatıs arasından geçen elektronun süperpozisyon durumu, buna dalga denklemi de diyebiliriz. Ama kafanızı karıştırmak istemiyorum. İki durumdan birine çöker. Z ekseni yönünde bulunan Stern-Gerlach düzeneğinde yukarı yönde sapmış bir elektron artık kaç kere Z yönünde ölçüm yapılırsa yapılsın her zaman yukarı sapacaktır. Çünkü süperpozisyon durumu bozulmuş, dalga denklemi üzerinde Z yönünde bir ölçüm yapılmış ve dalga denklemi çökmüştür. Şimdi diyeceksiniz ki bu kuantum mekaniği bildiğin uyduruyor. Ama şunu unutmayın, kuantum mekaniğinin arkasında inanılmaz bir matematik ve teorik temel var. Niels Bohr, Erwin Schrödinger, Neumann, Max Born, Heisenberg, Pauli, Dirac ve hatta ne kadar içine sinmemiş olsa da Albert Einstein, kuantum mekaniğinin teorisini oluşturan bilim insanlarından sadece bazılarıdır. Şimdi yeni bir deney tasarlayalım. Elimizde 3 tane Stern-Gerlach deney düzeneği olsun.
Elektronlarımız önce Z yönünde, sonra X yönünde, sonra da tekrar Z yönünde bir Stern-Gerlach düzeneğinden geçsinler. İlk düzeneğin eksi Z yönüne bir tane engel koyalım ki bu sayede sadece yukarı sapmış elektronlar X yönünde Stern-Gerlach düzeneğinden geçsin. İlk düzenekte yukarı sapan elektronlar ikinci düzenekte artı X veya eksi X yönüne sapacaklardır. İlk düzenekten sonra yaptığımız gibi ikinci düzeneğin eksi X çıkışına bir tane engel daha koyalım. Bu sayede sadece artı X yönüne sapmış elektronlar üçüncü düzenekten geçecektir. Klasik mekaniksel açıdan bakarsak, ilk düzenekte artı Z yönünde yukarı sapan elektronlar, ikinci düzenekte artı X yönünde saptıktan sonra üçüncü düzenekte tekrar artı Z yönünde sapmalıdır. Çünkü bir elektron Z yönünde yukarı sapmışsa Z yönünde her zaman yukarı sapacaktır. Çünkü yukarı sapmak elektronun önceden belirlenmiş bir özelliğidir. Lakin deney sonuçlarına baktığımız zaman üçüncü düzenekten sonra elektronların hem yukarı hem de aşağı saptıkları görülmüştür. Sonuçlar süperpozisyon ilkesini açık ve net bir şekilde kanıtlamıştır. Peki ikinci düzeneği de Z yönünde ölçüm yapacak şekilde değiştirirsek ne olur? İlk düzenekte yukarı sapan elektronların ikinci ve üçüncü düzeneklerde de sadece yukarı saptıklarını görürüz. Çünkü sürekli Z yönünde ölçüm yapıyoruz. Dalga denklemimiz Z yönünde çökmüş durumda. Teknik detaya girmeden anlatırsak, Z yönünde yapılan bir ölçümden sonra X yönünde ölçüm yapmak, ilk ölçümün bilgisini yok etmektedir diyebiliriz. Çünkü kuantum mekaniği bize açısal momentumun aynı anda birbirine dik iki yönde ölçülemeyeceğini söylemektedir. Bir popüler bilim videosuna göre çok fazla detay verdiğimizi düşünebilirsiniz. Ama açıkça söylemeliyiz ki konunun anlaşılması için hazırlanabilecek en basit şekilde videoyu hazırladık. Bundan daha azıyla konuyu yanlış anlarsınız. Bu da sizi bilime yaklaştırmaktan ziyade uzaklaştırır. Videonun en başında dolanıklık demiştik, EPR paradoksu demiştik. Peki onlara ne oldu diye sorarsanız da videoyu buraya kadar izlediyseniz artık kuantum mekaniğinin süperpozisyon ilkesi hakkında yeterince şey bildiğinizi ve EPR paradoksu yani kuantum dolanıklığı anlamaya hazır olduğunuzu söyleyebiliriz. Sonraki videomuzda görüşmek üzere. Bizleri takipte kalın, videomuzu arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın.